Hakuna Matata.
Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa.
Ron, bekle bekle. Böyle yaparsan birilerinin gözünü çıkartacaksın. Ayrıca Leviosa değil, Leviosa.
Öyle mi? Sıkıysa sen yap Hermione.
Wingardium Leviosa.
Merhabalar.
Ben Meva.
Ben de İlve. Bugün Harry Potter filmi hakkında konuşacağız.
Alkışlar mısınız? <laughs> Buradan e, Erdem abiye sesleniyorum. Çok e, bütün videoların altında Harry Potter serisi istiyoruz yazmış.
Evet. E, hiç sıkılmadan yazdığı için ona çok teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz üzere Harry Potter e, izlemediyseniz hemen gidip izleyin. Çünkü Harry Potter izlemeyen de ne bileyim yani.
Film dünyasına Harry Potter izlemeden gelirseniz
Harry Potter izlemedin mi? Aa nasıl falan şeylerine yakalanabilirsiniz.
bir merdiven altında başlıyoruz filme.
Kuzen uyan, bugün hayvanı hayvanat bahçesine gidiyorum.
Kaç tane hediye var?
<laughs> otuz altı tane, hepsini saydım.
Ama geçen sene otuz yedi taneydi.
Ama seni hayvanat bahçesine götüreceğiz.
Yaşasın, tamam. <laughs> Ee, sonrasında Harry e, bir yılanla konuşuyor ve orada bu çocuk büyücü.
Anlıyoruz ki
Sonra baykuşlardan mektup gelmeye başlıyor ve baba ilk önce bakıp Harry'e mi? Hemen saklamam lazım diyor ve bu kadar yeter. Bu evden gidiyoruz diyor.
ve şey e, denizin ortasında kesinlikle çok normal bir eve taşınıyorlar. Şey böyle kule, deniz feneri. Orada Harry böyle yerde yatmış böyle ıh ıh orada şey yapıyor. Kumlara pasta çizmiş, onu üflüyor. <laughs> Sonra Hagrid geliyor.
Favorim Hagrid adamımsın. Mükemmel bir insan.
En sevdiğim karakter Hagrid kesinlikle.
İnsan mıydı?
Sonra Hagrid ona üstüne oturduğu bir pasta veriyor. <laughs> Burada suyun yansıması suratıma geliyor. Hagrid böyle çok kaba görünüyor ama aşırı böyle içten çok duygusal bir karakter olduğu için benim en sevdiğim karakterlerden birisi. Ve Hagrid'imiz Harry'e büyücü olduğunu söylüyor. Harry de şöyle diyor. Ben büyücü olamam. Burada bir yanlışlık olmalı. Hayır Harry, sen büyücüsün.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Tamam o zaman. <laughs> Trende havuç kafalı bir çocuk Harry'e şöyle diyor. Pardon, yanına oturabilir miyim? Başka her yer dolu da.
Ha? O gerçek mi? Ne gerçek mi? Yara izin kafa ey. Yara izin.
Ah evet.
Aa evet tabii ki de. Filmin konusu e, Harry Potter ana karakterimiz. E, Harry Potter'ın ailesi büyücüdür. Büyücülük dünyasında çok önemlilerdir. Ve Harry'nin bu büyücü okuluna e, davet edilip o büyücü dünyasında çok ünlü bu arada Harry. E, karakterimiz büyücülük okuluna gider ve orada yaşadığı maceralar üstünden sekiz filmlik konu. yedi de kitap.
Bu filmdeki konumuz genel olarak Harry'nin büyücülük dünyasıyla tanışması.
Filmin türü fantastik, büyü, gerilim, macera. O kadar bitti. Bay bay.
Oyuncularını da ezbere biliyorum, söyleyebilir miyim?
Tom Felton'u çok seviyorum.
Tom Felton favorim. Çünkü şey hani böyle çok kötü bir karakter oynuyor aslında. Kötü karakter. Ama kendisi böyle şey herkes benden korkuyordu falan diyor. İşte fan buluşmalarındalar diyelim ki. Şey yapıyorlarmış. İşte Harry ile tanışmak istiyorum. İşte Hermione ile tanışmak istiyorum. Şey diyorlarmış. Draco'yla da tanışmak ister misin? İşte hayır falan diyorlarmış. O da şey diyor işte üzücüydü falan. Çok güzel.
O zaman karakterlerimizi tanıyalım.
Ee, Harry Potter.
Ron Weasley.
Ee, Hermione.
Ron Weasley. Hermione Granger, Hagrid, Dumbledore, Draco Malfoy.
Harry hep Snape'e şey yapıyor. Falan şey yani şey. <laughs> Almayın. Alırsanız. Alırsanız küserim.
Lord Voldemort söylemiyorsun.
Ya çok fazla kişi var.
Hayır. Onun adını ağzına alma. <laughs> Snape bütün film boyunca sessiz sakin oturuyor. Birkaç film sonra çıkıyor Voldemort'u ve yesi. Harry her zaman haklıdır. <laughs>
Ama Snape adamın dibi ya. Daha sonrasında Sirius Black, Black Sirius.
Ama çok müzik yapıyor.
Buradan e,
En sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Çok havalı, çok böyle çılgın ama, ama öldü.
mükemmel bir insan. Ama öldü.
Ya.
Potterhead'ler ağlıyor.
Snape'in hakkını yiyorlar. <laughs> Ama ben niye spoiler verdim ki?
Ay Mızmız Myrtle var. Onu çok seviyorum.
Mız mız Myrtle Meva'ya çok benziyor.
Evet, ben Mızmız Myrtle'ım.
Filmin müzikleri çok güzel. Ee, özellikle bu hani böyle şey gurur verici anlarda, böyle büyülü anlarda bir anda o müzik giriyor ve şey mükemmel. Birinci filmde en sevdiğim sahne, e, her iki sahne var. En sevdiğim iki sahne. Harry'nin e, eski kızlar tuvaletinde oturup e, bir aynaya bakıyor. Ayna ona istediklerini gösteriyor ve Harry orada ailesinin yanında durmasını izliyor. Ve Dumbledore gelip işte orada aklını kaçırırsın falan diyor. İkincisi de Leviosa değil, Leviosa sahnesi. <laughs> Bir de şey,
Ee, benim en sevdiğim sahne Hagrid'in Harry'e sen bir büyücüsün dediği sahne. Sen bir büyücüsün Harry.
You're a wizard, Harry.
Bir de Draco Malfoy'la karşılaşmaları. Ben Draco. Draco Malfoy.
Memnun oldum. Harry Potter. Çok havalı. Harry genel olarak e, şey yapıyor. İnsanlar beni neden bu kadar tanıyor? Benim önemliliğim ne falan. E, sonra işte bunu sana söyleyecek kişi ben olmayabilirim Harry. Harry dolandırıyor şey hayır yani şey dolandırıyorlar derken yani lafı dolandırıyorlar. Bunu sana ben söyleyemem Harry. <laughs> Hermione karakteri e, genel olarak e, bilgin gözüken, kitap okumayı seven, havalı, az bir şey egoist. Hermione karakterinin Harry ile olması daha iyi olurdu. Çünkü bütün seri öyle gidiyor. Ama sonra sonunda bir bakıyoruz hop Ron gelmiş.
Ron her şey maydanoz olmuş. <laughs> Ron Weasley genel olarak filmde em, kökenleri olan bir karakter. Em, abileri var, ikiz, turuncu saçlı. Em, öyle konuşuyor. Çok tatlı.
Weasley'ler, hani ikinci el cübbe falan. Seçmen şapkanın sahnesini şuraya alalım. Niye hiç kimse Hufflepuff değil? Mesela Hermione Hufflepuff'ta olsaydı. Ama bu hiç konuşmuyor.
Beşinci filmden sonra bir ilişki şeyi oluyor. Sekizinci sınıftan sonra. Bu kız çok güzel. Balığa gitmek için sormam lazım. Hey yani falan filan. Ya kardeşim sokmayın içine. İlle böyle şey ilişki olmasına gerek yok. Harry de böyle bir karakter olmamalıydı, tamam mı? Ama gidip Harry gidip bütün kızlara böyle bakış atıyor.
Harry çok... Harry Potter'ı sevmeyen insanlara da bir şey demek istiyorum. Harry Potter filmi bildiğiniz üzere çok popüler bir film olduğu için e, insanlar arasında Harry Potter'ı izlemek işte havalı vesaire algısına şey olmuşlar. Ama Harry Potter filmi genel olarak film tarihinde ünlü olmasının sebebi ya da değer görmesinin sebebi o filmdeki detayları, senaryoyu, çekimleri, o büyüleyici şeyleri başka filmlerde bulamamaları.
iki bin bir iki bin iki arasında yapılan bir filme göre efektler ve e, bu hani şey büyü efektleri veya işte bu canlandırmalar her şey mükemmel. E, yani şu anki filmlerin kıyasıyla senaryo falan gerçekten harika bir film. E, çoğu şey yeşil şey koymak için efekt falan. Çoğu tablo falan işte. Ama böyle onları sanki gerçekten hareket ediyormuş gibi hissediyorsun. Gerçekten çok güzel. Merdivenler mesela şey oluyor. Nereye gideceksen oraya doğru şey yapıyor. Onlar falan da öyle. Gerçekten harika ve kusursuz efektleri var.
Luna karakteri beşinci filmde çıkıyor.
Beş.
O filmden sonra çok filme ayrı bir hava katıyor. Giyimi ve şeyi çok güzel.
Böyle küpeleri falan var. Çok tatlı bir karakter.
E, bütün temalara göre formalar, işte e, atıyorum süpürge dersi için, büyücülük dersi için, normal günlük kıyafetleri, atkıları, her şey çok güzel. Balo giysileri çok güzel. Hatta e, Ron Weasley'nin e, fırfırlı eski bir cübbesi var. O çok güzel. İşte balo elbiseleri.
Şey teyzesi gibi, teyzem gibi görünüyorum. Bir de teyzem gibi kokuyor.
Evet.
Gerçekten sanırım en sevdiğim giyim tarzları olarak e, Weasley ailesinin böyle çok içine sıcak bir hava veriyor insanın. İnsanın içini ısıtıyor görünüşleri. Böyle çok samimi. Yani o yüzden Weasley ailesinin kostümlerini beğeniyorum. Bir de Profesör McGonagall.
Meva.
Hogwarts'tan mektup alsan tepkin ne olurdu?
Ha tamam. İlve. <gasps> Bir büyücü olsaydın asan nasıl olurdu?
Şey, çizip size alayım mı?
Hayır.
Sanatı. E, büyücü asam e, nasıl olurdu? E, ilk olarak e, şey, e, şey olurdu. E, Voldemort'un asasının rengi gibi ama kemikten değil tabii. O kadar cani bir insan değilim ben.
Az bir dakika. Gelirken o repliği düşündüm. Hatta ne diyeceğimi bile planladım. Bir şey söyleyebilir miyim? Voldemort'u tekrardan dünyaya getirirlerken çok sanatsal bir şekilde anlatacağım.
Evet, evet.
Voldemort'u tekrardan dünyaya getirirlerken bir kazan yaptılar. O kazanın içine kemik koydular. Ee, ve sonra bir e, yardımcısının e, hayır bir yardımcısının kendi gönlüyle verdiği bir parçası elini kesiyor.
Kanı.
Sonra düşmanından zorla alınan bir kan koydular. Her şeyi koydular, sihir kattılar, karıştılar ama burun koymadılar.
Hogwarts'ta gitseydin hangi evin olurdu?
Sanırım Gryffindor.
Gryffindor.
En sevdiğin öğretmen?
<laughs> Profesör McGonagall çünkü kedi olabiliyor. En sevdiğin büyü?
Lumos. Nox. Buraya ışık koyarsınız. Süpürgeyle uçmak mı, büyü yapmak mı?
Büyü yapmak tabii ki de. Süpürgeyle uçarım büyü yapıp. Büyücülük okuluna gitseydin yanına alacağın hayvan.
Baykuş veya anka kuşu. Zümrüdü anka. Sessizlik. Harry Potter evreninde bir karakter olsaydın hangi karakter olurdun?
Hufflepuff'tan birisi.
Sen bana sor.
Sen hangi karakter olurdun?
Luna.
Çünkü Luna diyeceğini biliyordum.
Filmde geçen en sevdiğin hayvan?
Ee, Dumbledore'un anka kuşu senin.
Şah gaga. Birinci filmi rahatlıkla aile ortamında e, gözetimle izleyebilirsiniz.
Yani şey sarılın e, küçükse.
Yani birinci
Ben çünkü küçükken babam beni televizyonda baş başa bırakmıştı. Yani şey demeyeyim de şimdi babama şey olmaz. Şey çok korkmuştum ben.
çok saçma bilgiydi. Birinci sınıf veya ilkokul çağından sonraki bütün çocuklarla e, her yaş çocuğuyla rahatlıkla izleyebileceğiniz bir film birinci filmi. E, çünkü şöyle söyleyeyim, normalde eskiden birinci sınıfta izleyen bir çocuk olsaydı korkardı ama çağımızda birinci sınıf çocukları her şeyi izliyor. Gönderme. E, ve aile ortamında izlenecek güzel bir filmdir. E, macera ve büyü seviyorsanız mutlaka tavsiye ederim.
Bunu neye göre karar veriyorsun? Nasıl bir otoriteye sahipsin?
E,
Siz bizi buraya niye oturtturdunuz ki? Eğer bu soruyu soruyorsanız demeye hakkım vardır. <laughs> Bu yaştaki bir film izleyicisi olarak öneriyoruz. Bizim otoritemiz bu.
ekip, sizin var mı?
Siz de konuşun bu
Tam
Bu bölümde siz
bölüm.
konuştuk işte zaten.
de konuşun.
Ama tam konuşmadınız.
Ben Harry Potter'ları sevmiyorum. Çünkü Harry Potter'ların çocuk filmi olduğunu düşünüyorum.
Harry Potter'ın çocuk filmi olduğunu düşünüyorsanız şöyle söyleyeyim. Ee, kalitesine ve senaryosuna bakarsak Harry Potter e, her ne kadar insanlara çocuksu gelse de bence
Tüh be.
öyle değil. Aa, çocuk filmi diye ben yetişkinim beğenmeyeyim ya da ben çocuğum diye yetişkin filmi beğenmeyeyim. Olmaz.
Sen bunu hangi hakla söylüyorsun İlve? Bunları almayacağız. Niye konuşuyoruz? üç, iki, bir. Harry Potter filmine on üzerinden puanım sekiz.
Harry Potter filmine on üzerinden puanım dokuz.
Filmi uzatmışlar. Diğer konularda efektler veya senaryo zaten harika. Ee, izleyin, tavsiye ederim. İzlemediyseniz izleyin. İzlediyseniz tekrar izleyin.
Bakın şimdi ne yapacağım. dokuz veriyorum çünkü hiçbir şey mükemmel değildir.
Vermemesi hiçbir şey gerçekten. Ben Meva.
Ben İlve.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ee, ne diyorduk biz?
Bizi
<laughs> Kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın.
like atmayı, yorumlarınız bizim için çok değerli.
Yorum yazın.
Yorum yazın anne. Maske takmayı
Mesafenizi korumayı
ve evden çok gerekli olmadığı sürece çıkmamayı unutmayın.
unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Ama benimki bitmedi. Bakın şimdi. Dur. <laughs> Çıkırt sesini ben söyleyeceğim. Çıkırt. Çıkırt çıkırt.
Hakuna Matata.